Merhaba arkadaşlar, bayanlar, abiler, güzel insanlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Kanalım tehlikede, kapanması söz konusu olabilir. Ama ben yine pes etmedim. Videolar çekiyorum. İzlerseniz, destek verirseniz sevinirim. Komşularım, sizi ziyarete gelemiyorum. Kusura bakmayın. Bana destek olmak için videomu lütfen sonuna kadar izleyin. Ev hanımları, size birkaç öneri, salı günü etkinlik videosu, annelere öneriler videosu. Ben de ev hanımlarına birkaç öneride bulunmak istiyorum. Biliyorsunuz ben ev almaya niyetliydim. Bunun için de her ay aylık alışveriş yaptığımı diğer videolarda da görebilirsiniz. Bu videonun sonunda da korum. Aylık alışverişimde her zaman ev almaya niyetli olduğum için kendimce evime eşyalar alıyordum. Ve bunu çocuklarımın bazalarının altında saklıyordum. Böylelikle hem bütçemi yormamış oluyordum. Çünkü yarın bir gün ev aldım mı birden o kadar eşyayı alamam diye mutfak alışverişi, bazı ev araç gereçleri falan aldım. Bunları da ev hanımlarına tavsiye ederim. Siz de böyle her alışverişinizde ufak tefek bir şeyler alın, saklayın. Yarın bir gün ev aldığınız zaman yeni eşyalar, yeni evinizin ihtiyacı olan eşyaları da almış olursunuz. Birden de bütçeye yüklenmemiş olursunuz. Ufak ufak yığmış olursunuz. Şimdi aldığım eşyaları hemen göstereyim. Çünkü bir sene boyunca aldığım için bayağı yığıldı. İnşallah nasip olursa yeni ev alırsam onu da kullanacağım. Her ayda aldığım eşyalardan başlayayım. Öncelikle <laughs> şimdi mesela bir alışverişimde böyle bir yağdanlık aldım. <laughs> Yağ koymak için. Sonra şöyle bir sebze bıçağı aldım. Rengi çok tatlı, çok güzel. Böyle meyve bıçağı. Şöyle bir servis tabağı aldım. Yeni evimde inşallah arkadaşlarıma, dostlarıma kullanmak için. Şöyle bir kahvaltılık aldım ama bu çok şık bir kahvaltılık. Bunu şimdi oğlum sen arkada sessiz bir şekilde açsam da insanlara göstersem, çünkü vakit geçiyor.
Bu arada çok yaklaşma, sonra yüzün falan gözükmüyor.
Tamam. Onu git, sesi gelmesin buraya. Orada açarsan sesi gelir. Böyle bir kahve şeyi aldım. Kahve yanında sunum bardakları aldım. Nasıl oğlum, ekranda güzel çıkıyor, şey yapıyor mu? Tam gözüküyor mu?
Sen geride dur, gözüküyor anne.
Tamam. Sonra şöyle yine kahvelerin yanında veya kahvaltıda bile kullanabileceğimiz böyle şeyler aldım. Şöyle daha iyi gözükmesi için ben gözüküyor muyum acaba? Şöyle küçük kaseler aldım. Kahve yanında lokum veya başka sunumlarda kullanmak için.
O şeyden tabii ki iki tane aldım. Çünkü bir sürü arkadaşın gelirse kullanabilirsin. Sunum yapabilirsin. Ondan sonra şöyle bir sürahi, bitki çayı sürahisi aldım. Çok sevdim bunu.
Ne oldu? Kırdın mı?
Camdan sürahi. Böyle bir sürahi aldım. Sonra gelelim buraya. <laughs> Bunları hep böyle iç içe koyduğum için sakladığım için bazanın altında, bunları önceden aldığım için kırılmasın diye böyle bazanın altına saklamıştım. Bunlar banyo takımı yani. Böyle banyo takımı aldım. Şöyle kapağı şöyle. Bu çöp kutusu. Bu çöp kutusu. Tabii ki içinde aynı şekilde sabunluğu var.
Ne?
Bu şekilde sabunlukları var.
Nasıl bir şey bu?
Yine bu şekilde sabunluğu var. İşte içinde bakayım kaç taneymiş bunlar. Ben de unuttum. Ha, bu da tuvalete sabunluk. Oğlum kameradan gözüküyor mu? Buraya gelmesen oğlum.
Ana baksana bir şey var mı?
Yok anne.
Şunları koyalım mı mutfağa?
Sen bir gelme, ben onları halledeceğim oğlum.
Halledeyim mi şunları?
Durdur onu. Evet, bunları işte lavabomu almıştım, banyomu almıştım bu seti. Böyle çöp kutusu. Böyle işte biliyorsunuz süpürgesi, sabunluk, bu tuvaletteki sabunluk, bu da bunun takımın sabunluğu. Biliyorsunuz işte banyo takımı yani. Sevgili oğlum aç dediğim kahvaltılık porseleni açarken bir tanesini kırdı. Buna da bayağı para vermiştim. Ne kadar vermiştim? Üstünde yazıyordu. 90 TL mi 60 TL mi? Göz çıktı diyelim, nazar diye.
Nazar çıktı, nazarı çıktı.
Sevgili aksi oğlum bunu açarken kırdı. Bunu da kahvaltılık için almıştım.
Sonra şöyle bir günlük yemek takımı porselen. Bunu hiç açmıyoruz. Kırılır diye. 6 kişilik günlük yemek takımı almıştım. Bunlar işte çay bardağı. Çay bardakları bu şekilde. Bunları çok seviyorum. Bu iri daha çok çay alıyorlar. İnce değil. Onların altlığı böyle altlığı. Orada düşmezler değil mi?
Yok.
Ha, bu şeyin devamı. Tuvalet için aldığım takımın devamı.
7.
Yani hem banyoyu hem tuvalete almıştım. Bunları da mutfağa almıştım. Böyle spatula ile
Mini spatula dev yumurta şeyi.
yumurta fırçası. Bu ne? Ha, bu da küçük bir borcam. Minik borcam. Böyle borcamlar kullanışlı oluyor. Böyle borcam. Merak edip izlerseniz bana da destek olmuş olursunuz. Saatlerim de böylelikle dolar. Hem de annelere siz de böyle alın koyun evinize. Bu banyoya halı. Bu şekilde. Küçük ve büyük halı olmak üzere ikili set aldım. İleride banyoma sererim diye. Gözüküyor mu Ercan?
Evet.
Şu şekilde de şurada da küçük parçası var. Bu böyle bayağı sürer <laughs> galiba. Bunları zaten biliyorsunuz. Bunları süs eşyası almıştım. Diğer alışveriş videolarımda da göstermiştim. Şöyle
Annemin doğum gününde yakarım onları.
mumluklar. İki tane bu şekilde mumluk aldım.
Like.
Beğeni yapın. Bari bunlar sağlam dursun. Kırılmasın. Sonra şöyle plastik kaplar aldım.
Şöyle saklama kapları plastik. Bunları da aldım. Görünüyor mu aldıklarım?
Evet. Mutfak gözükmüyor ama.
Bunun içinde de iki tane böyle kurutma bezi <laughs> almış koymuşum. Kurutma bezlerim. Sonra başka neler aldık? Çocuklarıma nevresim takımı aldım. Bu genç işi. Şöyle göstereyim.
Yaklaş yaklaş.
Genç nevresim takımı.
Evet, gözüküyor.
Bu çarşafı lastikli olanları alıyorum genelde çocuklar için. Dışarıdan gözükmüyor ama ben bunun size şeyini göstermek istiyorum. Yastığını. Yastığı çok güzel. Tam gençlere göre bir nevresim takımı. Bu da Furkan'ın nevresim takımı. Bunun yastığını açayım mı? Ay.
Aç.
Seninkini açtım, kardeşininkini de açayım.
Benim neyim? Neyim?
Nevresim takımı. Bu da Furkan'ın nevresim takımı. Böyle. Yastığını açayım. Başka. Şunu gösterelim. Bunda ne varmış? Ha, kahvaltı seti. Böyle kahvaltı setini birkaç parça daha aldım. Bunun kapağı nerede? Ha, bunu da göstermek istiyorum. O kırılan sete uydurmuştum onu. Böyle porselen. Bu küçük. Bunun kapağı da var. Mesela buna kahvaltılık malzemeni koydun mu kurumuyor. Dolaba bunu böyle kapat. Şöyle dolaba koy. Şöyle içi güzel gayet. Porselen hem şık hem güzel. Şuna da takım olsun diye almıştım. Şimdi takım olamadı çünkü bir tanesi kırıldı. Acaba böyle kahvaltılık birkaç parça daha alacaktım tabağını falan. Kahvaltılığımı böyle düzmüş olacaktım. Çünkü bu şekilde porselen kahvaltılıklar çok pahalı. Böyle teker teker parça parça almıştım. Sonra da tabaklarını da alacağım. Böylelikle kahvaltı setimi düzmüş olacağım. Bunun içinde böyle saklama kapları bu şekilde bayağı var. 4 tane öyle kapaklı küçük, 4 tane de büyük. Şöyle büyüklerinde. Aynı yani.
Bu da küçüğü. Bunun işte büyüğü. Hem büyüğü var hem küçüğü yani o şekilde. Bu poşetin içine öyle kahvaltı takımı vardı. Porselen kahvaltı takımı. Onlardan her alışverişimde aldım. Bunda ne varmış? Arada tabii ki. Bu da tuvalet
Bence o banyonun olmalı.
havlusu.
Havlu mu bu?
Yani havlu dediğim paspası yani.
E bak.
Tuvalete. İkili set. Bu şekilde küçüğü ve büyüğü var. Bayağı şey oluyor. Hepsini açmayayım. Böyle kapaklı bir borcam almıştım. Kapaklı borcamlar güzel oluyor. Yani salatalarını falan bunun içine koyup dolaba koyabiliyorsun. Kurumuyor. Öyle bardaklar bayağı almıştım. İşte biliyorsunuz, gösterdim az önce. Bunları 12 taneye tamamladım. Şuraya dursunlar. Bu da su bardağı, küçük su bardağı. Şu şekilde. Bunun bir de büyüğü var. Bunu da böyle küçük ve büyük, büyük olarak takım yaptım. Su bardağı olarak. Bunlar yine çaydanlıkların altlıkları. Bu <laughs> et tahtam. <laughs> Böyle güzel saplı kesme aparatı, kesme tahta. Biz ona et tahtası diyoruz. <laughs> Burada öyle diyorlar. Karadeniz'de. Böyle saklama kapları almıştım. Porselen, iç içe giren saklama kapları. Böyle kapaklı işte. Yani hepsini açmayayım, gözüküyor mu acaba? Bu şekilde saklama kapları aldım. Birkaç tane böyle servis tabağı aldım.
Böyle içinde ikili, bir tane küçük bir tane büyük olan servis tabakları. Bir tane de şöyle yuvarlak aldım. Almıştım. Daha öncelerde. Alıp sakladım yani. Bu da salata tabağı.
İki tane de salata kaşığı var.
İçinde plastik kaşıkları var mı?
İçinde kapağında siyah gözüküyor.
Öyle. Şunlar düşmesin. Şu ne? Ben de alıp alıp almışım, unutmuşum. Sarmışım, koymuşum. Ha. Bu sabunluk. Mutfakta sabunluk. Buna çok para verdim. Nasıl o kadar?
Mutfakta mı?
Evet, mutfak sabunluğu. Bu da mutfak şeyi. Buna 85 TL vermiştim. Çok sevmiştim. Zamanında almıştım. Ama şık yani, güzel duracak. Mutfağa da yakışır yani. Sabunluk. Bir alışverişimde almıştım onu.
Hmm.
Heh. Geldik ufak tefek şeylere. Süzgeç, tel süzgeç almıştım bir tane. Spatula. Bu şekillendirici. Görülüyor mu acaba?
Evet görünüyor da o ne işe yarıyor ki?
Görünüyor. O hamur şekillen. Çırpıcı. Bunun burasını da çok beğenmiştim. Almıştım.
Bak biraz aşağıda tutalım gösterdiklerini. Aşağı.
Ya gerçekten mi? Daha mı aşağı?
Evet öyle, tam öyle göstermem gerekiyor.
Aa, o zaman yukarı tuttuklarım gözükmemiştir. Sen oradan beni
Ama gözükmüştü, bazıları tutmuştu.
takip etsene.
Gözükmüştü çoğunluğu.
Soyacak.
Bazılarını çok yukarıda tutmuştun ama neyse.
Bu da küçük minik bir çırpıcı.
Evet gözüktü.
Gözüktü mü?
Hı hı.
Bunu şöyle kahve çırpıcısı.
Furkinli için öyle durmana gerek yok. Sen elini alçak yeter.
Sen bana kameramancılık iyi yapamıyorsun Ercan'cığım. Ben şimdi oraya durup bu da böyle şey süzgeç.
Tam gözüküyor. Böyle elleme, böyle yaptıklarım gözüküyor.
Tahta kaşığı da almıştım. Sarımsaklık. Sarımsak ezici. Bu öyle küçük bir servis kaşığı hoşuma gitmişti, almıştım. Bu saklama kabı.
Bu da böyle pirinç yıkamak için
Pirinç, evet.
bir kap. <laughs> İki tane şey almışım.
Ne kadar daha var?
Bir az kaldı.
İyi.
Bunları da çok severek aldım.
Zengin bardağı.
Zengin bardağı. Bunlar günlerde magnolia yapıp da böyle masaya koyuyorsunuz ya. Magnolia yapıp veya dondurma servis yapıp günlerde falan
Artık dondurmayı ve güzel içecekleri onunla içeceğiz.
yapmak için böyle mesela misafirlerin gelir gün yaparsın, buna magnolia korsun veya kahvenin yanında sütlü tatlı korsun, güzel olur, şık olur diye bunları almıştım. Biraz pahalıydı bunlar. Şimdi
Nasıl olsa zengin bardağı.
Allah'ım sen bak. Öyle mi? Bunlardan böyle 12 tane tamamlamak için 2 koli almıştım ama bir alışverişimde bir tanesini, bir alışverişimde bir tanesini. Bir seneden fazla her alışverişimde bir şey aldım. Böylelikle bütçemi de fazla yormadım. Azar azar aldım. Ve son olarak bir şey, ne diyorlar buna? Pike takımı.
Pike ne?
Hem yatak örtüsü sayılır hem de pike. Bu şekilde.
Neyse, pikeyi bilenler bilir.
Evet, bayanlar bilir. Bu şekilde de pike takımı almıştım. Evet arkadaşlar, bayanlar.
Hı.
Size de bu şekilde hem bir örnek olmak için ev almak yani niyetli olanların bu şekilde bütçesini yormadan ufak tefek şeyler alarak kenara koyarak
Böyle bu kadar çok şeyi az parayla almasını sağlar.
az paraya çok şey almış olursunuz. Aynı oğlumun söylediği gibi. Ve bu ufak tefek şeyler bir anda almaya çalışsam bayağı bir para tutuyor. Hem daha iyi olur diye size de örnek olmak için bunları gösterdim. Beni izleyip destek olursanız kanalımda kapanmaz. İlerlerim. Niyetimi biliyorsunuz.
Annemin kanalının kapanmaması için izleyin.
İzleyin, abone olun, bildirimleri açın.
Like atın.
Size sürprizlerim var. Beni izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum.
Ve abone olun.